Irak'taki öğretmenlerin genel grevinin yansımalarına rağmen Diyala'daki öğretmenler Ramazan Bayramı'nın ardından meşru haklarını talep ederek öğrencileri kabul etmek için okul kapılarını açtı.
Ramazan Bayramı'ndan sonra okullarda öğretmenlerin çalışma saatleri devam ediyor. Irak Öğretmen Sendikası'nın talimatına rağmen öğretmenler oturma eğiliminden dolayı herkes okuluna kavuştu. O da öğrenciler hatta daha fazla zarar görmemek için. Diyale iline bağlı olan Karatepe kasabasında Ramazan Bayramı'ndan sonra okullar tekrar öğrenciler için kapılarını açtı ve öğrencileri kabul etti.
Biz bayramdan sonra inşallah başladığın devama. مع بدء الدوام، bizim için يعني التواصل الاجتماعي ده أخبار aldığım بأنه إضراب المعلمين والكوادر التربوية. Biz buradan عطل çok oldu. Bayram münasebesi bir hafta 10 gün aldı bizden ve bazı vakitler yağış olurdu, tatil etmişik mektepleri. Bunlar ibad silbiye dönür mektebe, tələbələrimiz üstə təxir olduğun mənahicdə, təxir olduğun dirasətdə. Mavad qalıb üstümüzə mütərakim olubdu. Müəllim də istir mətalibini etsin. Əvvələn yəni müəllim 2025'de qıt'at səkənisi yoxdur. İcarat oturub bir qismi ve رواتب bəs etmir. Hakkıdır idrab etsin. Onca istir matalibin təlbiyə olsun ve kanun himayet müallim istirlər tənfiz olsun üstlərinə. O aynı vakitte vəzir tərbiyə mütalibə edirğin, reis vüzarəyə mütalibə edirğin بأنه رواتبه كانت تعديلات etsin özündə.
Biz bu yani ıdrab etsəğin çox təsir edərik bu tələbələrə. Hırs bizim hırsımızdan ve muqayyət olmağımızdan bu tələbələrə biz valla devam etdiğin ve muallimlərimiz hepsi mevcutturlar, devam edirlər. Lakin biz ضد ıdrab deyiliğin, lakin işte qoyuruq maslaha ammanı belə şeyə ve inşallah tahqiq olur bu matalib bu muallimləri ve münaqabə durdu ve millet aynen müzahara çıxıblar, yani çıxıblar, ıdrab ediblər. Və inşallah bir nəticə olsun. Dövlət gərək gözünə qoysun bu müəllimləri və müraat etsin özləri.
Öğrenci çocuklar ise sosyal medyada okullar kapalı duyarken ama okulları bayramdan sonra açık buldular.
Bize dediler bayramdan sonra mektep yoktu. Geldik baktık müdür, ustadlar hepler mekteptediler. Ders aldığında.
Ben Ali'yim. Biz bayramdan sonra geldik mektebe, kalktık, devam edek.
Diyal elinden Türkmen AYMN Uydu kanalı. Haydar Türksöz.